Covid-19 pandemisi sürecinde koronavirüsten korunmak için sizler için pek çok içerik hazırladık. Zaman zaman da sizlerden gelen soruları yanıtladık. Genelde soru cevap videolarımız ile sizlere yardımcı oluyoruz. Ancak bu konu için özel bir video çekmek istedim. Maalesef ki vaka sayılarındaki artış yaşandığı günlerdeyiz. İlk dönemde belki televizyondaki vaka sayıları sizlere de uzak geliyordu. Pek çok kişi ben hasta değilim, yakınımda da yok gibi düşünceleri vardı. Ancak şu son günlerde artık çok yakın çevrenizden de enfekte olan haberleri duyuyorsunuzdur. Yani çevrenizden böyle haberler alıyorsunuzdur. Hatta ya çember daralıyor diye bir laf vardır ya, o çevremizde artık bugünlerde Covid-19 için çok daha fazla konuşulmaya başlandı. Covid-19'a karşı bakış açımızın değiştiği, hakkında daha fazla bilgi sahibi olduğumuz bir dönemdeyiz. Özellikle iyileşme süreçleri, kalıcı hasarlar bırakıp bırakmaması gibi yeni yeni konulara özen gösteriyoruz. Covid-19 tedavisi süreci ve sonrasında bazı semptomların bir süre daha vücutta kalması, eski sağlıklı yaşamımıza tamamen dönememek gibi veriler var. Bunun için sizlere ayrı bir video hazırlamıştık. Geçtiğimiz günlerde izlediniz. Lütfen video sonuna eklediğimiz o çalışmalara da ayrıca tekrar bir göz atmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi lafı aslında yabancı olmadığımız, çünkü sürekli sık sık dile getirdiğimiz bir cümle ile birleştirmek istiyorum. Yani bu cümleyle devam etmek istiyorum. Bağışıklık sisteminizi güçlü tutun. Özellikle hastalığa yakalanmamak için verdiğimiz önerilerin temelinde bu yatıyor diyebilirim. Ancak sadece hastalıktan korunmak için değil, hastalığı hafif atlatabilmek ve sonrasında hızlı iyileşebilmek için de bu önemli. Bir de iyileşen kişilerin de tekrar enfekte olduğuna dair bazı veriler gelmeye başladı. Bu noktada güçlü bir bağışıklık için nasıl besleneceğimizi anlatmak istiyorum. Çünkü bağışıklığı arttırdığımız zaman belki de hafızaya alınmış bağışıklık, yani bu antikorların daha iyi etki edebildiği ve sonrasında da vücudumuzun tekrar bu virüsle karşılaştığında onunla daha iyi mücadele edebildiği bir konuma geçmiş oluyoruz. Kanalımıza gelen koronavirüs teşhisi koyuldu, nasıl besleneyim, neler yemeliyim gibi pek çok soru var. Veya atlattım, bundan sonra ne olacak, kendimi daha nasıl koruyabilirim veya hiç karşılaşmadım ve bu sürece nasıl kendimi hazırlayabilirim gibi sorularla karşı karşıya kalıyoruz. Umuyorum ki bu video ile yanıtları sizler de bulabilirsiniz. İlk başta geçen haftalarda yayınladığımız C, D vitaminleri ve çinko için hazırladığımız videomuza yönlendirme yapıyorum. Video sonundan veya buradaki linkten izleyebilirsiniz. Bunların haricinde sizlere A vitamini, E vitamini ve selenyumdan da bahsetmek istiyorum. Enfeksiyonlarla mücadele için gerekli olan temel besin öğeleri A, E vitamini, selenyum ve çinko olduğunu lütfen bir kenara not alın.
Tercih edeceğiniz besinleri tüketirken araştırma yapıp bu vitamin ve minerallerden zengin olup olmadığına bakabilirsiniz. Biliyorsunuz ki en başta şöyle söyleyelim. A vitamini beta karotendir. Beta karoten aslında gıdalara turuncu rengini veren temeldeki madde diyebiliriz. Dolayısıyla turuncu gıdaların içerisinde otomatikman A vitamini var demek gibi bir şey çıkar ortaya. Ayrıca bağışıklık sistemini olumlu yönde etkilemeleri açısından pandemi döneminde de probiyotik kullanımları önem kazanıyor. Tabii ben size besin önerileri de vereceğim. Ancak mesela badem, ceviz, fındık gibi yağlı yemişler E vitamini, selenyum ve çinko içerirler. Tedavi sürecinde ve sonrasında ara öğün olarak bir avuç kadar tüketebilirsiniz. C vitamini kaynakları aslında çok bilindik ve ulaşılabilir. Besinlerden en başta tabii ki biberler geliyor. Her şeyden daha fazla miktarda C vitamini biberlerde var. Limon, portakal, greyfurt, mandalina ve kiviyi de örnek verebilirim. Kivi de portakaldan yüksek, çilekte de yine keza aynı şekilde var. Yani belki de listenin sonuna doğru gittiğimizde limonu, limonun hemen üstünde portakalı, portakalın üstünde çileği, çileğin üstünde kiviyi, kivinin üstünde de biberleri görebiliriz. Yani C vitamininden zengin besinleri bu şekilde biraz böyle açıklamış oldum. Günde bir öğün tüketebilirsiniz bunların hepsinden. Teşhis konulmuş ya da şüphe duyduğunuz, evde izole olduğunuz dönemlerde uyku bozukluğu ve iştah kontrolü problemleri yaşamanız da oldukça normal. Bu ikisi aslında serotonin görevleri arasında diyebilirim. Serotonin alabilmek için hindi eti, balık, süt ve süt ürünleri, ceviz, yumurta, muz, ananas, erik, fındık, kuru meyveler, ıspanak, nohut, istiridye ve kalamar gibi gibi besinler tüketebilirsiniz. Uyku bozukluğunun önüne geçmek için kafein alımına da bir süre ara vermenizi önerebilirim. Ayrıca bu sorunun önüne geçmek için koyu yeşil yapraklı sebzeler, badem, muz, kiraz ve yulaf tüketebilirsiniz. Ayrıca depresyon karşıtı olarak omega 3 önemli bir yardımcı olabilir. Sık sık balık tüketmeye özen göstermelisiniz. Yanında da mevsim yeşillikleri ve bol limon eklerseniz tek bir öğünde zengin besin değerleri alabilirsiniz. Üstelik balık A vitamini de sağlayacaktır. İltihap reaksiyonunu önleyici özelliğinden dolayı anti-enflamasyon veya anti-enflamatuar vitamin olarak bilinen A vitamini zengini besinlerden de bahsetmek istiyorum. Balık yağı, süt, tereyağı, yumurta, böbrek, karaciğer gibi sakatatlar, peynir, yoğurt, ıspanak, maydanoz, mercimek, pırasa, brokoli, pazı, kabak, havuç, patates, kırmızı biber ve bezelye tüketebilirsiniz. Meyvelerden de tabii ki A vitamini içerenler arasında değil mi? Turuncuların hepsini saymıştık. Birkaç tane yemek çeşidi de önerebilirim aslında sizlere. Mesela tavuk suyu çorba. Biliyorsunuz ki bu bizim için hasta çorbası olarak kabul görmüş bir lezzet. İçerisinde çinko var. Limon ve zencefil ekleyerek tam bir şifa deposu yapabilirsiniz. Yine kemikli ilik suyu ile hazırlanacak, sirke ve bol limon ile soslanacak pek çok çorba da her gün sofralarınızda olabilir. Yanında bolca mevsim salatası ve hatta C ve A vitamini zengini roka da tercih edebilirsiniz. Biraz Ege mutfağından ağırlık vermek, zeytinyağlı yeşillikler tüketmek de önemli. Çünkü unutmayın ki bağırsak sağlığımız aslında vücudumuzdaki enflamasyonun, yani o başka şeylerle uğraşma potansiyelini ortadan kaldıran Kötü bir reaktif durum. Yani kötü beslenirsek, kötü bir bağırsağa sahip olursak o zaman hastalıklarla mücadele edecek takatimiz bile kalmayabilir gibi düşünebilirsiniz. Yani mantıken böyle. Zeytinyağının içinde bulunan skualen maddesinin koronavirüslere etkisi üzerinde yapılan bazı çalışmalar bile var. Bu noktada sofralarınızda biraz zeytinyağına ağırlık vermenizi öneriyorum. Midenizi zorlayacak ağır ve baharatlı yiyeceklerin bir süre uzak durmanız gerekiyor. Kolay sindirilen tercihler yapmanız lazım. Tabi bazı baharatları da özellikle menülerinize alın. Son aylarda biliyorsunuz ki sumak baharatı oldukça popüler. Solunum yolları hastalarının tedavisinde kabul edilen bir etkisi var. Aslında sumağın etkilerine literatür taramasıyla baktığınızda virüslere karşı etkili olduğunu da görebilirsiniz. Herpes enfeksiyonuna bakmışlar, akciğer enfeksiyonlarına bakmışlar. Çeşitli yöntemlerle bunu tüketebileceğiniz yazıyor. Hatta sumağın çayını bile içebilirsiniz derler. Yiyecekleri tatlandırmak için internet üzerinde de kolayca arama yapıp bağışıklık güçlendirme etkisi olan baharatları kullanmak aslında çok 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 kolay. Aslında az önce bahsettiğim gibi probiyotiklerden bu süreçte size yardımcı olabileceğini unutmayın. Kefir olabilir ama ev yapımı yoğurt bile çok önemli bir probiyotik. Kalsiyum, demir, çinko, manganez, bakır mineralleri, efendim işte B12, tiamin, riboflavin, niasin, folik asit ve E vitamininden zengin olan baklagilleri de gönül rahatlığıyla tüketmeye devam edebilirsiniz. Düzenli ve yeterli miktarda besin tüketiminin yanı sıra bol bol su içmeyi de ihmal etmeyin. Unutmayın ki su sadece vücudumuzun metabolizmasını değil, aynı zamanda virüsün girdiği solunum yollarımızın da mukozalarının en iyi şekilde korunması, en iyi şekilde ıslanması, en iyi şekilde canlılığını koruyup bu virüsle karşılaştığında mücadele edebilmesi için bir bariyer. O bariyerin de sağlıklı olabilmesi için yeterli miktarda sıvı tüketmek, yani su tüketmek önemli. İç organlarımızın susuz kalmaması da ayrıca önemli. Doğru karbonhidratların seçilmesi gerektiğini de hatırlatmak istiyorum. Baget, beyaz ekmek ve diğer her türlü işlenmiş karbonhidrat yerine tam tahıllı karbonhidratları tercih edebilirsiniz. Mesela ata ırkı buğdaylar, siyez, kablıca vesaire gibi buğdaylardan üretilmiş belki ekmek türevleri sofranızda olabilir. Aslında size daha fazla örnek de verebilirim ama temel olarak nasıl besleneceğinize dair bir fikir belirlediğimi düşünüyorum. Bol çeşitli taze meyve ve sebzelerin, kuru yemişlerin dahil edildiği bir sisteminiz olmalı. Tüm öğünlerinizde protein, karbonhidrat ve yeşil sebze çeşitliliğini sağlamanız gerekiyor. Bu bağışıklık sisteminizin güçlü kalması için gerekli olan besin değerlerini almanızı sağlar. Tabii pişirme yöntemleri de gerçekten çok önemli. Kızartmalardan mümkün mertebe uzak durmalısınız. Yani ben işte ne bileyim biber kızartması yiyorum. Ya C vitamini yani hani ne kadar kalıyor içinde bilmiyorum ama teorik olarak gerçek manada kızardığı zaman zaten kızgın yağda oldukça zarar görecektir. Sadece kızgın yağda o besinin zarar görmesi değil, kızarmış yağın vücudunuza olan toksik etkisini zaten bahsetmek bile istemiyorum. Besin değerlerini kaybetmeden taze taze tüketmelisiniz.
Buharda pişirme veya az yağla pişirme, fırını kullanma gibi yöntemleri deneyebilirsiniz. Pek çok yöntem var aslında. Bunun için de yeni yöntemlere karşı açık olmanızı tavsiye ederim. Bazı araştırmalar besinlerin hazırlanma aşamasında bıçakla kesilmesi sonucu vitamin ve mineral kayıpları yaşadığını bile gösteriyor hatta. Bu süreçte de bu detaylara özen göstermeyi lütfen unutmayın. Videomuzun sonunda bağışıklığınızı güçlendirerek besinlerin olduğu bir oynatma listesinde ekliyorum. Lütfen bu videomuzun sonunda onlara da göz atın ve sorularınız olursa yorum yaparak bırakmayı da unutmayın. Sağlıkla kalın diyorum. Hoşça kalın.